Herkese selamünaleyküm. Bir video çekmek istedim. Hani hep herkes hibrit invertör kullandığı için bir de ben bir çekeyim dedim. Ben kendi şeyimi söylemek istedim, hani deneyimimi. Hibrit invertör beş buçuk K W kırk sekiz voltluk bir invertör. Batarya artı eksi girişleri invertörün. Güneş panelinin kabloları alttan giriyor, üstten çıkıp invertörümüze giriyor şarj etmesi için bataryaları. dört adet e, güneş paneli var. dört yüz on beş watt'tan, dört yüz on dört yüz on beş watt'tan ve kış vakti bunların yetersiz olduğu için güçleri, size onu da göstereyim. Şu anda mesela saat bire geliyor neredeyse. dört adet güneş panelim yüz on beş volt vermekte. yetmiş altı watt vermekte. Ve ben dört aküyü seri kullanmaktayım. Ve bu dört akü, yani bir akünün üzerinde çıktığımızda böyle bir şey kullanmak zorundayız. Eğer bunu kullanmazsak aküler altı ayda ya da maksimum bir yılda çöpe gidiyor. Onu söylemek istedim. Zaten video çekme amacım da bunu anlatmak zaten. Bunun amacı. Bu akülerin hepsi, yani biri hariç üçü çıkma akü. Arabalardan, kazalı aküler, arabalardan çıkma aküler. Ve bu arabalar, arabalardan çıkma aküler hepsi bu aküler bana geldiğinden beri şu anda dördüncü yıldalar. Hani önce ne kadar kullanıldılar bilmiyorum. Ama en az dört yıl bende durdular. O yüzden de bu aküler dört yıllık akü. Ve dört yıllık akü hala çalışıyor. Hani sıfır alma değil bunlar. Hepsi çıkma. Çıkma aküler. altmış amperlik kırk sekiz voltluk bir akü sistemi. Ve çok güzel çalışıyor. Ee, hani iki bin wattlık üç bin watt'a kadar destekliyor. altmış amper olduğu için üç kilowatt'a kadar güç alabiliyorum anlık panellerde güneş olmadığı sürece. Ee, çamaşır makinesi falan çalıştırabiliyor bu aküler. Bir kere çamaşır makinesini kullanabiliyorum. iki nokta iki K W'lık bir çamaşır makinesini bir yıkamalık sağlayabiliyorum. Bir saat on beş dakikalığına. Ah, bu kadar da. Sırf bunu anlatmak için. Bunun önemi çok yüksek. Bu olmazsa aküleriniz altı ayla bir yıl içinde çöp oluyor. Ama ben bunu kullandığım için akülerim yeni olmadığı halde dört yıldır ben kullanıyorum. Kendinize iyi bakın. Saygılar.